Sadece tüccar olarak bak, yani adama iş yaptırıyorsun, parasını ödemiyorsun.
Az önce verdiğim örnekteki gibi gidip de manava domates aldığında sen bunu bir ürün alıyorsun, bir hizmet alıyorsun, karşılığında parasını verirken ki diyorsun ki ben sana üç ay içerisinde parça parça ödeyeceğim, alıp gidiyorsun. Yani bu da onun gibi bir şey. Hizmet verdiğin zaman karşılığını alamadığında sen o işi, o hizmeti nasıl devam ettirebilirsin? Bunu düşünmüyoruz.
Bunu düşünmüyoruz. Yani biz bize sıra gelecek mi derken, dayak yiyecek miyiz diye düşünürken, öz kardeşimizle miras için kavga ederken, aynı şirkette, aynı vakıfta, aynı partide beş kuruş için, bir makam için, bir mevki için birbirimizi yerken hiç düşündük mü sıra bize gelecek mi diye? Biz kardeşlik için, toplumun refahı için, birliği beraber